Size kulakları var eden, size kulaklar veren odur. Size gözler veren odur. Vel efide. Size kalpler veren odur. Düşünmek için aklı veren odur. Neden Allah Teala bu üçünü sayıyor? Bu üç nimeti sayıyor? Çünkü ilim öğrenmenin yolu bu üç nimetten geçer. Kimde bu üç nimet sağlıklıysa o adamın ilim öğrenme kapısı, halife olma kapısı açık demektir. Yeter ki bu üç nimeti yerli yerince kullansın, hakkını versin. Ama sen bilmen gereken, öğrenmen gereken şeyleri öğrenmedin, bomboş şeyleri öğrendin. Boş şeylere kafayı verdin. O dizi platformuna abone oldun, bu oyun platformuna abone oldun, bu maç platformuna abone oldun, halı sahaya abone oldun, sinemaya abone oldun ama sohbet meclisine, ilim meclisine abone olmadın. Tamamı, onların tamamı senden para aldılar. Hepsi seni sömürdü ve cebindeki parayı kaş göz işaretiyle çekip aldılar. Onlar kıymetli oldu. Sohbet meclisi, ilim meclisi senden bir kuruş almadı. Kıymetsiz ve değersiz oldu. Yani illa hocaların da mı senden para alması lazım? İlme değer vermen için. Hocalar alamıyor çünkü peygamberler para almadılar. Hocaların mesleği peygamberlik mesleğidir. Ücretsiz hitap ederler, ücretsiz hamle yaparlar. Neden değer vermiyorsun ilme? Neden? Muhammed Aleyhisselam diyor ki bir saatlik tefekkür altmış yıllık nafile ibadetten üstündür. İmam Razi rahmetullahi aleyh çok büyük bir müfessir. Bu hadis-i şerifi tefsir ederken bize bir nokta veriyor. Bakın kelime kelime nakledeceğim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir saatlik tefekkür altmış senelik nafile ibadetten daha hayırlıdır buyurmuştur. Tefekkürün böyle üstün görülmesinin iki sebebi vardır diyor İmam Razi. Bir, tefekkür seni Allah'a ulaştırır. Halbuki ibadet seni Allah'ın mükafatına ulaştırır. Allah'a ulaştıran şey ise Allah'tan başka şeye ulaştırandan daha hayırlıdır. O tefekkür ediyorsun, düşünüyorsun ya, ya bu gözleri, kulakları, bu kalbi, bu aklı bana bir kuruş para almadan Allah Teala bana verdi. Düşündüğün zaman onun kudretini yüceltmiş oluyorsun. Ve ona olan inancın, sevgin, saygın artıyor, takvan artıyor. Bu olduğu zaman Allah'a yakınlığın artıyor. Öbür adamsa sırf namaz kılıyor. altmış yıllık nafile ibadet yapıyor, namaz kılıyor ama bu tefekkür yapmıyor. Köşeye çekilip sessiz bir odada, sessiz bir yerde Rabbinin kendisine vermiş olduğu nimetlerin bir kısmını düşünmüyor. Buna zaman ayırmıyor. Zaman ayırmadığı için değeri senin yanına yaklaşamıyor. O adamın değeri altmış sene nafile ibadet diyor hocam. Tefekkür seni Allah'a yaklaştırır. Öbür adamsa Allah'ın mükafatını yani cennete yaklaştırıyor. İbadeti, namazı cennete yaklaştırıyor. Cennet mi üstündür? Allah mı üstündür?
Allah Celle Celaluhu. Muhammed Aleyhisselam bize cennetteki bir halimizi anlatıyor. Cennet ehli Allah'ın cemalini gördüğü anda aşktan ve sevgiden bayılacaklar. Ve bütün cennet nimetlerini o güne kadar, görüşme gününe kadar ki tattıkları bütün cennet nimetlerini unutacaklar. Çünkü lezzetlerin en üstünü Allah'ın cemalini görmektir. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Görüyor musunuz bak? Onun cemalini görmek, zatın kendisi, cenneti yaratanın kendisi. Cennet bu kadar güzelse, bize tarif edilen cennet bu kadar güzelse, cennet yaratan ne kadar güzeldir. Hiç düşündünüz mü? Bu birinci madde. Razi devam etti. İki, tefekkür kalbe ait bir iştir. Taat ise uzuvların işidir. Kalp azalardan daha kıymetlidir. Az önce kalbin mahiyetinden bahsettim. Azaların çok sağlam olsa bile kalbin çalışmadığı zaman çalışabiliyor mu azalar? Merkez kalp. Hiçbir işe yaramıyor. Kalbin pis, kalbin kirli, kalbin küfür içinde, putlara tapıyor. Azaların tertemiz olsa her gün iki defa duş alsan da olur. Kalbin şirk içinde. Ne olur? Haç tak. Burada haç kolyesi var. Ne oluyor canım, ben haç taksam ne olur? Benim kalbimde İslam var. Aman Allah! Aman Allah! Kalbinde İslam varmış, haç takıyormuş. Şimdi takipçileri de, bu bayan kardeşimin takipçileri de demişler ki ya sen Müslüman değil misin abla? Niye bu boynunda haç var senin? Hiç önemli değil boynunda haç olması. Hollywood artistlerinin de boynunda haç var. Ama ben Müslümanım, kalbimde İslam var. Boynumda haç olması kalbimdeki İslam'ı engellemez. Vallahi sen zır cahilsin. Pür cahilsin. Küllüm cahilsin. Daha kelime aklıma gelmiyor. Küllüm cahil. <laughs> Allah'ım bu insanlara hidayet nasip etsin ya. Böyle bir şey olur mu? Göğsünde şirk var. O, o haç işaretini şaka mahiyetinde, şaka mahiyetinde ya da benzeme mahiyetinde, alay etme mahiyetinde alsan, o kolyeyi buraya taksan, taktığın anda kafir olursun. Buna efali küfür denir fıkıh. Bunlar hayatında bir, bir tane fıkıh kitabı okumamışlar. O kadar zamanları değerli ki hep boş işlerin peşindeler. Bir tane fıkıh kitabı, iki yüz sayfalık bir ilmihal kitabı okumamışlar. Yok. O yüzden diyor ki kalbimde İslam var, vücudumda şirk olsa da önemli değil. Dövme yaptırmış vücuduna. Dövme, dövmede haç işareti var. Ve Müslümanım diyor. Böyle bir şey olabilir. Bir, dövme haram. İki, haç işareti haramın da üzerinde, şirk. Yani Allah bir değil üç demiş oluyorsun haçı koyduğun anda. Hristiyanların kaç tane Allah var? Allah, karısı Meryem, oğlu İsa. Üç tane Allah var Hristiyanlıkta. Allah birdir dersen Hristiyan olamazsın. Mümkün değil. Üç tane demek zorundasın. Haşa ve kella.
Böyle akide olur mu? Nasıl uçtunuz siz? İsa Aleyhisselam'ın ağzından hiç böyle bir kelime duydunuz mu? Ben Allah'ın oğluyum diye. Nereden uydurdunuz? Cahiller. Nereden uydurdunuz bunu? Onların söylediği söz sebebiyle neredeyse gökler çatlayacaktı diyor Allah Teala. Neredeyse gökler çatlayacaktı. Gökler bile korktu. Allah bizi yok edecek, parçalayacak. Böyle söz mü olur? Ama bunlar dediler ki İsa Allah'ın oğludur. Meryem Allah'ın karısıdır. Fiillerin şirk içinde ve sen azalarının huzur içinde olmasını istiyorsun. Bu nasıl olabilir? Kalbin ameli azaların amelinden daha şereflidir. Kalp azalardan daha kıymetlidir diyor İmam Razi. Bu izahımızı Cenab-ı Allah'ın beni zikretmek için, beni anmak için namaz kıl ayeti de tekit eder. Allah bu ayette namazın kalbin zikrinin vesilesi olduğunu bildirmiştir. Gaye ise vesileden daha kıymetlidir. Biz niye namaz kılıyoruz kardeşler? O eğilme, kalkma, secde, oturma, kıraat, ayakta kıyamda durma. Bu, bu fiiller neden? Bütün bu fiillerin bir tek sebebi var. Allah'ı hatırlama, Allah'ı anma. Bizi bu şekilde hatırlamamızı istediği için bize bu ritüeli verdi. Namaz ritüelini verdi. Bu şeklini Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Muhammed Aleyhisselam'a öğretti. Şekli bize Muhammed Aleyhisselam gösterdi. Gaye ise vesileden daha kıymetlidir. Bu sebeple bu ilmin daha kıymetli olduğunu gösterir diyor İmam Fahrettin Razi. İlim, tefekkür, düşünce ibadetten çok daha üstündür. İşte bütün bu ayetler, hadisler bizim aklımızı çalıştırmamız için Allah Teala'nın bize vermiş olduğu birer cimdeki birer hoca gibidir. Cime gidiyorsun spor salonuna, başına bir tane hoca geliyor. Bu olayı yirmi defa yap. Yapıyorsun. Sonra diyor ki sana otuz saniye bekle. İkinci tura geç. Bir set daha yap. yirmi kere daha aynı dumbbell'larla aynı hareketi yapıyorsun. Sonra diyor ki buraya geç. Bak bu, bu bir koç. Seni yönlendiriyor. Nerede yağın fazla? Göbeğinde yağın fazla. Seni göbek egzersizi yapman konusunda yönlendiriyor. Bu bir koç. Fizik koçu. Bir de ruh koçu vardır. Kalp koçu, iman koçu, hayat koçu. Bu Muhammed Aleyhisselam'dır. Muhammed Aleyhisselam'ı dinlersen hayatın hem huzur içinde, muhabbetle, tatlılıkla geçer. Hem huzur bulursun, hem ebedi hayatında kurtulur. Gerçekten akıllı insanlar hem dünya hayatını düşünürler, hem de ebedi hayatlarını düşünürler. Allah Teala bizi bunlardan etsin kardeşler. Amin.